Oo, hoş geldin ağam. Geç. Buyur.
Hoş gelmişsin ağam.
Buraya otur.
Bırak.
Yoksun günlerdir.
Ezo sen bana ufak bir çaktırmadan su bardağında haydi.
De haydi git al bakkaldan. Belli etme etrafı. Hayırdır ağa?
Düğünümüz var, bekleriz.
Kimin düğünü?
Recep'le Meryem'in.
Aa!
Kaçırmış kızı.
Ne zaman?
Dur Ezo dur. Önce iki lokma yemek yolla. Sinirden mideme vurdu haydi.
Al şu çorbayı ağaya ver Bozan. Çok hatırlı müşteridir ona göre. Para falan almayasın ha.
Merhaba.
Hoş geldin Duran.
Afiyet olsun ağam. Hoş gelmişsin. Acı bir çorba da bana yollayın da içek.
Seni buyur eden oldu mu?
Lokanta sahibi olarak masana oturup ağırlayak dedik. Ağam kusura bakma.
Lüzum etmez. Lokanta sahibi de başkası, sen değilsin. Ha bak orada.
Bilmediğin şeyler var ağam senin.
Hoş geldin Duran. Çok güzel kavurma var. Çorbadan sonra yersin değil mi?
Ha.
Bir de güzel salata yaptırayım yanına.
Bak ne diyeyim vallahi. Lokanta sahibi sen misin?
He, kiracısı benim. Sen asıl sahibisin, o onu değil.
Nedir bunun bu durumu Ezo? Terbiyeli efendi bir insandı. Nedir böyle iki günde kıçı kalkmış bunun?
Duran.
Ya ne bakıyorsunuz ne? Yataklanıp duruyorsunuz Allah'ın herifine. Kim oluyor bu? Mal sahibi ise mal sahibi. Ne oluyor? Hönt hönt konuşturucu değiliz herhalde karşımızda. Haddini bilsin.
Yandık ha.
Artık başımıza yıkar burayı Duran.
Allah topunun canını ala. Başta da benim inşallah. Yakasını dikeyim paçası sökülüyor. Paçasını dikeyim yakası sökülüyor. He vallahi bıktım.
Atayım mı dükkandan?
He at. Daha elini uzatırken Tahtalı köyde açarsın gözünü. Sen o kim bilmeyin tabi. Cahil dağlı.
Fark etmez. Attıysan atılır. Daha da da var bunlardan. İlk defa görmeyeyim.
Haydi işinize bakın, haydi işinize, haydi.
Bu lafı kan temizler kan. Bana ha? Ulan. Lan bunlar bunu baş köşeye oturttular ki beni püskürtsünler. Eşkıya lan bunlar. Lan malımın göz göre göre üstüne oturuyorlar ha. Lan ballağınızı deşerim lan ben. Deşerim.
Sormadım Meryem'i. Nikaha bastım. Gebertecektim ikisini de. Pembe ant verdi.
Oo hoş geldin doktor.
Merhaba. Ne haber Ezo?
İyiyim iyiyim.
Buralarda bir işim vardı, uğrayayım dedim.
Hoş geldin doktor bey.
Özlettim vallahi.
Yeni bir doktor arkadaş geldi. Onunla biraz çevreyi dolaştık.
Ee,
Ben o durana dur dedimse terbiyesini bozmasın. Senin malına işine saygısı olsun diye dedim. Ama belli ki üstümüze vazife değilmiş. Kusura bakma.
sen bile vallahi bu dükkanı, içindekileri, bizi, oğlunu, etrafındakileri, herkesi koca şehrin malı sandıktan sonra... O kendini bilmez duran şurada iki masayı kendini sanmış çok mu? Bize de sizi idare etmesi düşüyor işte. Bize de biçilen hayat bu. Bıraktığınız kadar havayı, ölmeyecek kadar soluyuk işte. Ne yapalım?
Beni böyle mi bilirsin?
Cihan seni böyle biliyor vallahi. Bir benim bilmemle mi? Herkesin ödü patlıyor senden.
Ne oluyor Ezo?
Bıktım doktor ya. Bu kibar eşkıyalardan bıktım.